Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Shadow Fight 3 bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. Shadow Fight 3'e kaldığımız yerden tam gaz ana hikayeden devam ediyoruz. En sonki Shadow Fight 3 bölümünde sevgili arkadaşlar, Yukka'yı alt ettikten sonra Demirci Ling'i bulmak için yola çıkmıştı. Bir tüccara falan sormuştuk nerede falan vesaire diye. Bize bir yakın bir adres vermişti. Ondan sonra buluşma yerine geldiğimizde, yani Ling'in geleceği yere geldiğimizde oyunun en başındaki ilk boss olan Dengroa'yı, ardından ikinci bölümde, oyunun ikinci bölümünde bulunan Lejyon elçisini görmüştük. Onlar bize bir adamlarını yollamışlardı. Yani elit adamlarından yollamışlardı. Ama başarılı bir şekilde onları alt etmeyi başarmıştık. Ondan sonra aniden Ling ortaya çıktı ve öğrenmiştik ki Ling Haydut çetesinin lideriymiş aynı zamanda. Halkımı korumak için, sevdiklerimi korumak için ne gerekiyorsa yaparım demişti ve sonra kendisine mücadele etmişti ve başarılı bir şekilde alt etmeyi başarmıştık. Ondan sonra söyledikleri bizi kelimenin tam anlamıyla şok etmişti. Çünkü gölgenin canlı olduğuyla alakalı bir şeyler söyle ve Jun, hatırlarsanız ki hatırlıyorsunuzdur büyük ihtimalle izlediyseniz, gölge formuna erişmişti Jun'u tercih ettiğimizde, gölge küresini kurtardığımızda neyse. Hani Jun'un bu kabuslarından da Jun'un içerisinde bulunan gölge formunda sadece gölge kurtarabilirmiş. Onun da bilgisini öğrendikten sonra gölgenin yerini öğrenmemiz için Galon biliyormuş onun adresini, nerede olduğunu falan. Neyse. Galon da yerini işaretlemiş fakat biliyorsunuz ki Hanedanlık kasabası tamamıyla darmadağın olmuş durumda neredeyse. Onun için de öncelikle çapulcuların Dojo'dan def etmemiz gerekiyormuş. Onu da yaptıktan sonra gölgenin tam olarak nerede olduğunu, en azından bulunduğu, yaşadığı yeri öğrenebilecekmişiz. Evet. Daha fazla Shadow Fight 3 videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz ve aramıza katılmak istiyorsanız da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki hem kanalımıza ciddi anlamda destek olmuş olursunuz hem de başka oyun serilerimizden ve içeriklerimizden haberdar olabilirsiniz. Öncelikle size göstermek istediğim küçük bir şey var. Bayağı bir ödül falan topladım. Bunları size göstermezsem olmazdı. Onu bir göstereceğim. Ondan sonra ana hikayeye girişeceğiz. Evet, ödüllerin hepsini aynı anda topladığım için maalesef böyle bir şey gerçekleşti. Umarım kusura bakmazsınız ve umarım ödüller falan da hoşunuza gitmiştir. Ben bir yandan sevindim, bir yandan da sevinemedim. Neyse. Yeni kostümümüz olan İlahi Yargı setinin gösterişli versiyonuyla beraber sizlerle birlikte hikayeye girişiyoruz şu andan itibaren. Let's go. Hadi bakalım başımıza neler gelecek. Bakalım gölgeyi keşfedecek miyiz? Ya da bakalım başka neler olacak? Ya da bambaşka hikayeler mi çıkacak? O kadar çok merak ediyorum ki. Bakalım başımıza neler gelecek. Çapulcu da çapulculuğun da üstüne çıkmış gerçekten kelimenin tam anlamıyla. Sen nasıl bir çapulcusun oğlum? Git lan buradan.
Hayır hayır, mükemmel. Hayır, perfect. Nice, güzel başladık. Umarım telif yemeyiz bu arada sesten dolayı. Sesi birazcık açıyorum. Birazcık, çok fazla değil. Hani oyuna sesinin de gelmesini istiyorum ama maalesef ki sevgili Nekki oyunun müziklerine telif hakkı şey yaptığı için maalesef onu da pek yapamıyorum. Umarım çok etkilemez. Sizi çok rahatsız etmez oyunda ses olmaması. Şahsen bir oyunda müzik yoksa ben biraz çabuk bayıyorum. Müzik benim için oyunlarda vazgeçilmez bir etkendir. Ondan dolayı umarım siz çok fazla bundan sorun etmezsiniz ve çok da kusura bakmazsınız. Bunu belirtmezsem olmazdı maalesef. Bu arada söylemek istediğim bir şey daha var. Tabii önce şu hikaye diyaloglarını vesaire bir geçelim. Ondan sonra. Tabii yeni özellikler açmaya falan da devam ediyoruz yeni bölüme geçtiğimiz için. Neyse. Galen de çıktı ortaya. İşte harita. Eğer gölge yaşıyorsa gölge zihni sonsuza kadar yok etmeyi başarabilir. Ama bu doğru mu? Çünkü gölge neden olmasın? Küreyi halkım için bir umut olarak görüyordum. Ama şimdi görüyorum ki gölge zihin bir tehdit, onu yok etmeliyiz. Mantıklı. Hanedanlığın bütün aşırılıklar arasındaki dengeyi koruması gerek. Bunu unutma. Peki, adaya git. İskelede yeğenimi bulacaksın. Kaptan Peng. O cesur ve onun gemisi hanedanlık surlarındaki en hızlı gemidir. Güzel. Tamamdır. Görünüşe göre savaş bölgesinin içinden iskeleye doğru yol almamız gerekiyor. Bana sorarsan tam olarak bir rüya gezisi değil. Kesinlikle değil. Serseri firarilerin olduğu karma bölükler çevrede faaliyet gösteriyor. Hanedan ve lejyonerler halkı soymak için birleşti. Onlar senin hakkında konuştuğun kişiler değil mi? Oha, şunlara bak. Çirkin ve tepeden tırnağa silahlılar. İskeleye giderken karma bölüğün saldırısını püskürt. Tamamdır, püskürtelim hemen o zaman. İlahi yargı setini kullanıyoruz ya. İlahi yargı setini kullandığımız için hani düşmanı normalden daha rahat ve hızlı bir şekilde alt edeceğimizden eminim. Hala en sevdiğim set kabus seti. Ama ilahi yargı seti de yani o kodumu oturtuyorsun abi. Şunu yaptığın anda şu combo yapıyorsun. Bir de üstüne gölge formuna giriyorsun. Tabi birazcık dikkat etmen gerekiyor. Dikkat etmek gerekiyor. Yoksa hani o kadar rahat alt edemiyorsun tabi. Çünkü ilahi yargı setin olayı yakından bir rakibi yakaladığın gibi yok etmek üzerine. Tek atma üzerine yani. Full combo bırakıp en yüksek hasar vermen gerekiyor. Yani anlık hasar çıkartman gerekiyor. Bunu yapamazsan zaten senin ilahi yargı setinin işin olmasın. Çünkü setin olayı tamamen bu. Oynanış da onun üzerine. Bu arada hayatta kalma kafasıymış. Olur. Tamam, neden olmasın. Şöyle bir yapalım o zaman. Al işte yine kaçtı. Allah'ım ya. <laughs> İkidir. Neyse, çok da problem değil yani. Her şekilde dövüyoruz zaten. Canım da azalmıyor bile maşallah. O kadar güçlüyüz ki. Bu arada adam çakallık. Oha. Biraz fazla mı hayatta kaldı? Serseri asker kaçağı. Yok gölge formuna dönüşmeler, yok yanıma ışınlanmalar falan. Videodayım diye böyle oluyor <laughs> galiba. Tamam, zorluk kolay, hani tek atacak güçteyiz neredeyse ama yani birazcık da hani buna göre mi olsa oyun, buna göre mi oynansa? Bak ya.
Harbiden. <laughs> Oğlum. Abi yapay zekaya bak ya. Gerçekten. Şaka gibi. Gidin lan buradan. Hop. Bir kere de şu gölge yeteneğini tutturalım ya. Allah Allah. Setten yararlanamadık yemin ediyorum ya. Başka bir sette oynasam daha rahat geçmiştim burayı. Tam zorlanmadık eyvallah da yani vaktimizden çalıyorlar ya. Yazıktır, günahtır. Bu arada söylemek istediğim bir şey vardı. Konuşamadım bir türlü, söyleyeceğim onu da. Tahtı elde ettiğimde silah kuşanmaya niyeti olan herkesin ahlaki temellerini acımasız bir sınavdan geçireceğim. Eğer acele etmezse gölge zihin tahtını kazanacak. Hadi iskeleye gidelim. Gölgeyi bulmamız lazım. İnşallah buluruz. Hiç sanmıyorum ama let's go. Buraya zavallı adam saldırıya uğruyor. Ama epey yetenekli. Galen'in bize bahsettiği herif olabilir mi Penk? Kaptan Penk. Prenses June, üzgünüm sohbet etmek isterim ama şimdi biraz meşgulüm. İmparator adına onları yakalamaya yemin ettim. Penk, kendine bak. Görmeyeli uzamışsın. Onları yalnız başına alt edemezsin. Üstesinden gelmene yardım edeceğiz. Korsanı alt etmek için Peng'e yardım et. Korsan derken korsan gemisi, Wasp. Keşke onları görebilsek. Acaba onları görecek miyiz ya? Herhangi bir şekilde karşımıza çıkarlar mı? Çok merak ediyorum. Maskeli korsan. Alakası bile yok tabii ki. Ama aynen karşımıza çıksalar böyle Shadow Fight 2'deki iblisler. Tabii belki iblis değillerdir artık ama yani bir şekilde karşımıza çıksalar çok tatlı olurdu diye düşünüyorum. Sen bir yat bakayım aşağıya. Şu komboyu bir bırakamadım bir türlü ya. Sinir bozucu. Yani bir de ilahi yargı seti kullanıyoruz ya, gölge formuna sadece 3 vuruş yaptığımızda girebiliyoruz hani. Rahat rahat gölge formuna da giremiyoruz hani. Gölge enerjisi biriktireyim, sıradaki round kullanayım, bir artistliğimiz falan olsun diyoruz da onu yapamıyoruz maalesef. Ne güzel yapabileydik, iyi olurdu. Bak ya. Kardeşim siz beni sınıyor musunuz? Manyağa bak ya. Değişik değişik hareketler yapıyor bir de. Git lan buradan. Bak vurmama da izin vermiyor. Git lan buradan. Allah Allah. Adam öyle bir şoka uğradı ki bu arada. Öyle bir şok yedi ki. Oyun kastı abi. Öyle bir şok yok yani. Adam hayatı boyunca böyle bir şok ilk defa yaşamıştır. Neyse bunu da alt ettik. Zaten dediğim gibi bu yani bölüm aşırı derecede kolay geçecek. Ama dediğim gibi olay daha düzgün, doğru, güzel bir şekilde oynanış sunabilmek sizler için. Neyse, Penk iyi olduğuna çok sevindim. Biz de seni arıyorduk. Bir ricam var. Sen bir gemiyi komuta ediyorsun, doğru mu? Prensesim, sizi hayal kırıklığına uğrattığım için üzgünüm. Kendi tayfam bana karşı isyan başlattı. Şu an gemisiz bir kaptanım. Hayda. Onlar serserilik yapmak istiyordu. Reddettim ve gemimi çaldılar. Gemimi kurtarmam lazım. Bana yardım eder misiniz? Yani teknik olarak çıkarımız için bunu yapmak zorundayız. Ederiz tabii ki. Çok garip. Bu gemi kesinlikle benim ama tayfamın herhangi bir üyesini göremiyorum. Aman tanrım, gölge botlar burada mı? Bunları kontrol etmek için bir sürü araç gerekir. Kim oldukları çok mu önemli? Benim gemimdeler. Hadi onu geri alalım ve seferimize başlayalım.
Yani bu arada sevgili arkadaşlar artık şunu söylemem gerekiyor. Bu video gelene kadar büyük ihtimal bu video yetişmeyecek pazartesiye. Soru cevap videosunu da çekeceğime söz vermiştim. Çünkü bu video kanalda olursa 9-1, bundan önceki videoda soru cevap videosu olması gerekiyor. Eğer ki bu video kanalda olmadıysa pazartesi günü, yani eğer salı günü gelirse dün oluyor. Yani bilin ki soru cevap videosu yüzünden yetişmemiştir. Haberiniz olsun ama ben iki videoyu da aynı anda yetiştirmek için uğraşacağım. Onun bilgisini şimdiden vereyim artık, yani soru cevap videosunu yapmam kesinlikle şarttı. Yoksa <laughs> sevgili destekçilerinden <laughs> linç falan yerim diye artık korkmaya başladığımdan artık soru cevap videosunun gelmesi gerektiği kabahatine vardım demeyeyim. Aslında çekmek istiyordum ama bir türlü çekememiştim. Artık o soru cevabı da yapalım yani. Ondan dolayı bu video geç gelirse kusura bakmayın. Yani onun bilgisini şimdiden vereyim, haberiniz olsun diye söylüyorum. Artık öl bu arada. Gölge bot. Git lütfen. Vurdu vurdu saymadım. 15 kişiye saldırdım. Öyle bir saldırdı ki adam yani aklıma direkt o şarkı geldi yani. Tabii çok yanlış söylediğimin farkındayım ama neyse siz çok takmayın ona. Sonra çok fazla takmayın. Hadi bakalım gemimizi geri alacağız gibi gözüküyor. Çok da bir şey olmayacak gibi. Güverte temiz ama ne oldu? Peng'in isyancı tayfası nerede? Prenses, geri çekilin. Kaptan köşküne az önce çıkan adam her şeyi anlatacak ya da biz anlatmasını sağlayacağız. Ne oluyor lan boss fight? Usta Okada. Gemimi istila edebileceğini, adamlarıma saldırabileceğini ve bunun yanına kâr kalacağını düşünüyorsan çok yanılıyorsun. Oğlum gemi zaten bizim lan. Ama gemi benim. Bak adam da aynısını söylüyor. Ve bunlar da botlar, insan değil. Seni hatırlıyorum. Usta Okada. Bolo'nun muhteşem ve acımasız yardımcısı. Yaratıklarım insanlardan farklı şekilde bilinçlidir. Onlara iyi davransan iyi edersin ve bir daha Bolo'nun adını ağzına almaya yeltenme. Push Bolo. Neyse. Gölge botların ustasını yen. Hadi bakalım, acımasızmış. Bakalım ne kadar acımasızmış. Benim kadar acımasız olabilir mi? Gölgenin çocuğu kadar acımasız olabilir mi? Hiç sanmıyorum. Ama kan biçici kullanıyor. Can sıkıcı. Kan biçici kullanıyorsun. Gemimi hemen terk et. O iş biraz yaş ya. O iş birazcık yaş. Abicim yine kaçtı gölge yeteneğimden. Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. Bir temiz round geçiremez miyim şu oyunda ya? Bir temiz round geçiremez miyim? Bir de vuruyor ya. Oha bu arada çok vuruyor lan bu. Höst. Git lan buradan. Git buradan. Hop. Aa, bir de arada gölge botları saldırıyor bu arada. Komuta ediyor. Wow. Ekstradan zorlayıcı. Ama fark eder mi? Hayır. Bakalım bu dövüşün devamı nasıl olacak? Ya da ben buna izin verecek miyim? Vermesem iyi olur. Şimdi kolay zorlukta ölürüm falan gerek yok. Israr ediyor gibisin. Israr etmiyorum. Ama ben gerekeni yapıyorum. Yani çok da zorlamasan iyi edersin. Oha.
Vallahi sen bir öldün gibi ha. Sen bir öldün gibi. Tam da tahmin ettiğim gibi. Bir gölge formunu adam akıllı kullanamadım ama neyse. Neyse, çok önemli değil. Gelecek bölümde olmadı. Sıradaki bölümde ekipmanlarımı biraz daha geliştirip ondan sonra belki yine kabus setiyle falan oynarım. Çünkü kabus setiyle bölüm sonunu oynarsam biraz haksızlık oluyor. Neyse. Bu iş gittikçe yorucu oluyor. Evet, ben yoruldum artık. Gerçekten sıktın. Zorlamıyorsun çünkü. Yani Kusarigaman var diye hani artistlik yapmasan iyi edersin sevgili usta Okada. İşe yaramayacak yani. Bak sen de müjdecisin, ben de müjdeciyim. Bak anlaşabiliriz. Bak anlaşabiliriz gerçekten. Anlaşabiliriz bak. Bak yenildin. Yenildin. Bırak da demokrasi konuşsun, anladın mı kardeşim? Bak ben gösterişli bir hof adamım. Bak ben gösterişli bir gölge çocuğuyum. Anlaşabiliriz. Bunların hiçbirinin olmasına gerek yok. Ama olan oldu. Yapacak bir şey yok. Yeee, nadir versiyonu geldi. Çentik Kusarigama. Neyse. Gölge enerjisi bilinçli. Bolo bunu asla kabul etmez çünkü karını kaybeder. Gölge botlar düşünüyor ve hissediyor. Bolo onları hayvan gibi kullanıyor. Ona karşı durdum ve o beni bütün kubbenin düşmanı yaptı. Özür dilerim. Bunu bilmiyordum. Küre kralı ve Bolo'nun rejiminin sonu geldi. Gemiye ihtiyacımız var. Bize yardım et. Bir yolculuk için gemi mi? Bunu rıhtımdan satın aldım. Buna iyi bir fiyat ödedim. Hadi onu deneyelim. İyi, en azından iyi tarafından bakmak gerekirse. Gemiye para ödedim kardeşim. Madem bu gemi kullanılacak hadi bakalım kullanalım diyor. Teşekkürler. Eyvallah. Usta Okada. Sana nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum. Bak ihtiyacımız olan ada haritada işaretli. Kim gemiyi yönlendirecek? Hocam siz yönlendirin ya. Bu tehlikeli bir yolculuk majesteleri. Size kendi gemimde başka birinin komutası adında hizmet etmeye bile hazırım. Gemimi kendi gemimmiş gibi savunmaya hazır mısın? Heh, ayrıca sen işe yarayabilirsin. Limanda Lejyon Firkateyni var. Silahlara, gölge saldırısına dayan. Daha doğrusu korsan saldırısına. Ama bunlar şey gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Korsan lejyonlar. Neyse. Evet sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda bu şekilde, bu bölümde bu şekilde biraz hararetli aksiyon falan olan bir yandan da tanıdıklarımızın olduğu tatlı bir bölüm oldu. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Dediğim gibi bir aksilik olmazsa pazartesi, ama pazartesi yetişmezse kesinlikle ve kesinlikle soru cevap videosu yüzünden olacak. Salı günü Shadow Fight 2'den sonra Shadow Fight 3 videosunu, yani bu videoyu atmaya çalışıyor olacağım. Haberiniz olsun. Evet. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz ve keyif aldıysanız destek amaçlı bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımızın oynatma sitesinden başka oyun serilerimize ve çeklerimize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.